Netice ümitli mi yöne Bir depresyon geçirdi muhakkak. Hastaneden yeni çıktı. Fakat herhalde şu kaza meselesi... Tabii bütün bunları göz önüne almak lazım. Zaten tesir altına girebilen bir bünyeye sahip. Anlıyorum. <laughs> Otobüsü kaçırdık ama ayarladım abi. Aferin sana. Evet. Nerede? Neredesin canavar? Canavarlar. Kan içerler. Demezsin. Çek meydana. Gel. Tam sırası. Beni öldür. Matkabı kabu bul. Motora elektrik veren bağlantıları avutla. O zaman görürüz. Çek meydana. Geber siyah suratlı verin. Miras <laughs> <laughs> yalnız benim olacak. <laughs> yalnız benim olacak. Yalnız benim. olacak! <laughs> Hiç kimse kalmadı. Biz bizeyiz Ayşe. Bir rüya gördünüz sanırım. Önemli olan mücadele etmeniz. Size teskin edici bir iğne yaptım. Rahatça uyu. Ay elinize sağlık doktor bey abiciğim. En iyisi buradan götürmek. Yani turistleri bırakacak mıyız? Hı, dur biraz altı aylık. Anladığım kadarıyla Anadolu'ya gidiyorsunuz. Evet İzmit'e. Evet çok severiz de. Aysel Hanım'ı da götürün. Buna ihtiyacı var.